Şimdi devlet adamları hazırlık yapıyorlar.
yirmi Eylül.
Yani Nevşehirli'yi devirmek için. Patrona dönemin bıçkın kabadayılarından birisi. Bunu tutuyorlar. Hamamda ihtilal hazırlıkları yapıyor bunlar da. Hamamda tutu yani çünkü Nevşehirli İbrahim Paşa ve Kethüdası Mehmet kahveleri dinletiyor. Ellerinde jurnaller var. Hatta ihbar geliyor, diyor ki patronun isyan edeceğine bu, bu, bu doğru değildir. Bizim diyor, alınan raporlarda böyle bir şeye dair diyor şey yok, e, bilgi yok. Atlamışlar uyarılmaya rağmen. Sonunda e, yirmi sekiz Eylül'de bin yedi yüz otuzda patronu ve arkadaşları Beyazıt Camii'nden çıkıyorlar. Kapalı Çarşıya otuz kişiyle giriyorlar. Ümmeti Muhammed dükkanları kapatın. Şelle davamız vardır. O dönemin en önemli şeyi olur. Şelle davamız vardır diye. Çık ve Kapalı Çarşı'dan çıktıkları zaman tabii kalabalık iyice artmış. O sırada e, padişah ve devlet erkanı Üsküdar'da.
Kepenkler kapatılmış.
Çünkü İran sefer hazırlıkları var. Tabii uzun süredir İran'a karşı mağlup olunduğu, Nadir Şah'a karşı mağlup olunduğu için e, halkın da çok büyük bir tepkisi var. Askerleri yanlarına çekiyorlar. Aslında ufak bir tedbir alınsa başlangıçta iş bitecek. Fakat tedbir alınamıyor. E, İstanbul'da yetkili birisi var. Yok. Tabii haber alındığı zaman ise iş işten geçmiş. Ee, önce Müslüman kanı dökülsün dökülmesin diye tereddüt ediliyor. Bu darbelerdeki sistem şudur. Tereddüt ettiğiniz an kaybedersiniz. Hı. Tereddüt ediyorlar. Topkapı Sarayı'na geçiliyor ama liste geliyor hemen biliyorsun. Liste en önemli şeydir. otuz yedi kişinin kellesi, başta Nevşehirli İbrahim Paşa olmak üzere. Üçüncü Ahmet İbrahim Paşa'yı vermek istemiyor. E, fakat asilere karşı bir harekete geçmeye çalışıyor. Bakıyor olacağı yok. O zaman Üç, Nevşehirli İbrahim Paşa zehir içip ölüyor. Yani zehir içiyor. Asilerin evinde şey olmasın diye parçalanma.
Ve parçalanmış ama değil mi sonra?
Sonradan dışarı cesetler bırakılıyor. Uzun süre tartışılıyor. Bu Nevşehirli midir, değil midir, sarraf mıdır diye.
Ne sarrafı?
Ee, onun sarrafını vermişler bize. Nevşehirli'yi vermemişler diye. Sonunda cesetler parçalanıyor. Ee, meşhur Vakanüvis Şakir, Şakir Hamis olduğu için para vererek sonradan cesedin parçalarını toplatıp bugün Vezneciler'deki mezarına gömdürmüştür.
Külliye.
Yani işte o vefalı çıkmış. Tabi orada e, patron isyanı, evet burada da patronların ölümü.